Huzurum yoksa viskinin. Twerk yapan kızlar yanında, küvette kucak dansı. Ama mutlu etmiyor bunlar hiçbiri artık beni, zirvede olsam bile. Yeah. Skirt skirt skirt. Ya. Bu memleketin bir ekole ihtiyacı vardı, ben geleyim dedim. Ya ya ya.
Yemin ederim harika adam ya.
Yarısından iyi bu arada.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Hoş geldiniz hepiniz.
Merhaba.
Bugün Valorant'ta 4 arkadaşımla beraber mücadele edeceğiz. Bakalım neler olacak. İyi seyirler diliyorum. Geldim yanına.
Siktir.
İndirsene oğlum, indir indir.
Bolu indir.
Tak!
Ses yapma oğlum, niye ses yapıyorsun? Mal olma. Aklını kullan, şu an aklını kullan. Akılsın. Ben nereye sıktım lan?
Nereye gitti o mermi?
Düğünde ateş ediyor sanki ya.
Ananı sikeyim. Yanlışlıkla X'e bastım.
8 canı var Burak adamın.
Vurur. Tak! Ah be. Çevirdi de.
Beyin dileği, beyin dileği. Olur olur olur. <laughs> Olur olur.
Enti enti.
Enti kanka.
Sakin. Ben her şeyi düşündüm.
Var ya yanımda olsa böyle tak amına kodumun çocuğu ya.
Of. Lan.
Ne yapıyorsun ya?
Çeneni de duvarını da ya.
Deli midir amına koyayım, manyak mıdır anlamadım ki. Ruh hastası ya.
Kardeşimi. Dur oğlum, shoulder pick yapmayı unuttun.
Dikkat dikkat.
Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Bir dakika. Elime ne geldi, ateşim ateşi geldi.
Benim derdin ne? Manyak amına koyayım.
Bir tane vuracağım bak şimdi izle. Şizoyum.
One more.
One on site, what?
Oy!
Ne diyorsun ya?
Ne bağırıyorsun kardeş?
Allah senin belanı vermesin.
Bir daha
Allah senin belanı vermesin.
Nereye çıktı?
Two mid, two mid, two mid.
Hadi koş.
Şimdi izle Şizo'yu izle.
Sağma, sağma körüm, sağma körüm. Senin atacağım flash'ın anasını sik. At at ulti at, aynen aynen. Koş adam hadi bakalım. Sağda sağda iki tane var. İki tane sağda var mal, sağda var, arkanda var mal.
Çocuğu sussana, seni gerçekten yıkarım bak amına kodumun evladı.
Üzülmüş lan ah be.
Işıklar kırmızı mavi.
Işıklar kırmızı mavi.
Oğlum üzülmüş lan.
Ananı Sami.
Oğlum Şizoma hashtag Şizoma bağırma Sami. Şizoma bağırma Sami, o üzülüyor lan, o üzülüyor lan.
Oyun sesleri çok alt tut koydum.
Üzülüyor lan.
Ben buradan siksen.
Şizo demin anana sövdü chatte. Benim anama mı sövdü? Terbiyesiz. Bak ben ona ne diyorum, o bana ne yaptı gördünüz mü? Terbiyesiz işte oğlum. Ne yapacaksın terbiyesiz. Kötü söz de sahibinindir bu arada, onu söyleyeyim.
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım. Domalın.
Götüm yanıyor kanka.
Oğlum tıslamayın lan.
Evden kaçalı yıllar oldu. Ama kardeşim Mithat'ı hala özlüyorum. Ona hep abilik yapardım.
Yokluk bilen kedi oğlum.
Ne demek lan? Abi toplu konut çocuğuyuz lan biz.
Lan şimşek. Lan hem yemiyorsun yemeği, aç adamın mamasına göz koyuyorsun. Sik lan.
Varsa bir hatamız <laughs> yine tekrarlarız aslanım, sıkıntı yapma.
Şerefsiz ya.
Şimşek.
Racon olsun diye konuşmuyorum ki aslanım. Konuşuyorum, racon oluyor.
Oy.
Bütün futbol severler Kiev'de. Sen? Gitmeyenler en azından ekran başında. Takımımızı desteklemek için oradayız.
Abi adama benzemişsin. Lan karıya mı benziyorduk?
Berking.
Michelin Cross Climate. Michelin Cross Climate'la her türlü hava koşuluna karşı hazır olun. Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Bak işte ya, ne kadar...
Gülersen banlanır.
Alt katta rahat olun.
Ay.
Önünden geçtim.
Kan korkmuşum ya lan. Evet gel gel evet. Evet gel. Aa Efes böyle böyle böyle. Aa yeter. Yeter. Oğlum eğlenceli oyun, eğlenceli oyun ya.
Kerry Miller.
Bana aşağıda gibi geliyor ama.
Please. Kerry Miller.
Ama nerede? Hayır! Nerede?
Ne oluyor lan? Öldü.
Heyecan yok, heyecan yok.
Evet.
Bak, bak, oyuncu ananı sikeyim.
Ben de
Vursana orospu çocuğu.
Göğe bakmaca. İkimiz birden sevinebiliriz.
Göte bakalım.
Göğe bakalım.
Göğe bakalım.
Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından, durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar.
Göğe bakalım. Göğe bakalım.
Ay çok korktum.
Ben de çok
Ay yüreğime indi kız.
Ay, ne oldu? Katil değilim. Çok yalnız kaldık, hiçbir şey yapmadı.
Abla uzak dur benden. Uzak dur benden, görev yapacağım.
Göreve gidiyorum.
Yürü git lan.
Ben eskorta gideceğim, ben de gelsene.
<laughs> Yok.
Şuna bak.
İyi misin abi?
Sikeceğim yapacağınızı.
Öldü.
Allah. Uy. Tek attı.
Karşımızdan adam gelebilir.
Ananı avradını.
Ya senin ben sikeyim. Önüme geçti.
Bana niye?
O da silahlı çekip.
Ya tamam da yani bu da.
Var mı Jrokez?
Nasıl yani?
Anasını sikeyim böyle oyunun gerçekten.
Videodan sonra yaparız ya.
Modemi bıraktım gittim, ananı ne çıktı görmedim vallahi. Bıraktım kasayı gittim, hiç umurumda değil.
Birimiz öleceğiz.
Oo, yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Sürpriz.
Aa, aynen aynen. Al aynen. Aynen.
Oy.
Sema abi kafamı kesti.
Hadi. Aynen.
Sema abi.
Aynen.
Abi ne yapıyorsun?
5 lira veririm. Vursana artık. Ne yapıyor bu? Dur bakayım.
Jrokez sen de böyle oynuyorsun. Gurur duyarım. Ube şu monitörü düzelt artık. Şu bak monitörü düzelt artık.
Silah neydi?
Bak monitörünü görüyoruz bak yine.
Oğlum arkamızda adam var.
Bak şu monitörü düzelt.
Knife, knife. No.
Ecet'i kırdım, devam.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Ah lan.
Kim attı lan beni? S**erim ha belasını. Kim attı lan beni?
Ya sen var ya, beautiful death. Sana çok güzel bir ölüm hazırlayacağım ben.
Hey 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 hey. Terbiyesizlik yapma Nesrin Nesrin.
Allah'ım saygısız eğim ya.
O ne lan öyle?
O ne lan?
Abi ne yaptı oğlum ya?
Ya ooo.
Biz bunu APB ya da Türk adıyla APB Reloaded'da yapardık. Sitting Duck silahı vardı APB'de. Oynayanlar bilir. Adama bir kere vurunca kafasında ördek işareti çıkardı. Zıplayarak vururduk. Arabadan zıplardık. Tak! Öyle vururduk.
Öldüler. Şeyler oldu ya şu an.
Eskiler bilir, eskiler. Eskiler bilir.
Aynen. Problemler yaşanıyor yani.
Ha, eskiler bilir.
Aa. Kanka bak bir şey deneyeceğim.
Sen
Ben bıraktım ya. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen ne yapıyorsun ya?
YouTube siz beğenin. Ben gelirim bir sonraki videoda. Hoşça kalın.
Ne yapıyorsun ya?
Şarkısıyım ya.